Gençler merhaba, bu bölümde mutlak değerli denklemleri göreceğiz. X sayısının A sayısına olan uzaklığı B birim ise mutlak x eksi A eşittir B şeklinde gösterilir. Bu denklemi çözerken de B'ye göre hareket ederiz. B eğer negatif bir sayıysa çözüm boş küme olur. Örneğin mutlak x eşittir eksi yedi. E, mutlak değeri eksi yediye eşit olan bir sayı yoktur. O yüzden çözümümüz boş küme. Ama B sayısı sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olursa, bakın içerideki ifade B'ye de eşit olabilir, eksi B'ye de eşit olabilir. Biz her ikisini de yazar, bunlardan x'i buluruz. İlk kısımdan x b artı a çıkar, ikinci kısımdan da x eksi b artı a olur. Örneğin mutlak x eşittir diyelim ki beş. E, iç, e, hangi sayıların mutlak değeri beşe eşittir? beşin veya eksi beşin. O yüzden biz pratik olarak hemen mutlak x beş dedikleri zaman x beştir veya eksi beştir şeklinde yazıyoruz. Şimdi yüz seksen beşe bakalım. Mutlak üç x artı bir eşittir eksi iki denkleminin çözüm kümesi istenmiş. E, hiçbir sayının mutlak değeri negatif bir sayıya eşit olamaz. O yüzden çözüm boş kümedir. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Mutlak iki x artı bir eşittir beş denkleminin çözüm kümesi isteniyor. Şimdi içerideki ifade beşe de eşit olabilir, eksi beşe de eşit olabilir. Bizim her ikisini de yazıp bunları çözmemiz gerekiyor. Şimdi ilk ifadeye baktığımızda iki x buradan dört, x de iki çıkar. Diğerinde de iki x buradan eksi altı, x de eksi üç olur. Her ikisi de bizim denklemimizi sağladığı için x ya eksi üç ya da ikidir diye yazıyoruz çözüm kümemize. Şimdi yüz seksen yedinci örneğe bakalım. X bölü üç sayısının bir sayısına olan uzaklığı beş bölü üç birim olduğuna göre x sayılarının toplamı istenmiş. Şimdi ilk önce ifademizi yazalım. X bölü üç sayısının bir sayısına olan uzaklığını bakın böyle gösterebiliriz. O da kaça eşitmiş? beş bölü üçe. Yani mutlak x eksi üç eksi bir beş bölü üçe eşit. E bu denklemi çözerken x bölü üç eksi bir beş bölü üçe de eşit olabilir diyeceğiz. Veya x bölü üç eksi bir eksi beş bölü üçe de eşit olabilir. Şimdi her ikisinden de x bulmamız gerekiyor. Şimdi eksi biri diğer tarafa gönderelim. beş bölü üç artı birden burada payda eşitlersek x bölü üç sekiz bölü üçe eşit çıkar. X sayısı da bakın sekize eşit olur. Şimdi diğerine bakalım. X bölü üç eksi biri diğer tarafa gönderdik. Artı bir eksi beş bölü üç. Şimdi burada bir payda eşitleyelim. üç eksi beşten burası eksi iki bölü üç oldu. Bakın x sayısı da buradan eksi ikiye eşit olur. Şimdi bizden bunların toplamı istenmiş. O zaman cevabımız sekiz ile eksi ikinin toplamından altı olur.
Evet, şimdi yüz seksen sekize bakalım. iki eksi üç çarpı mutlak x eksi iki eşittir beş denkleminin çözüm kümesi isteniyor. E şimdi ikiyi diğer tarafa atalım. Hani mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakabilmek için. Şimdi ikiyi diğer tarafa atarsak beş eksi ikiden burası üç olur. Şimdi her yeri eksi üçe bölersem mutlak x eksi iki de üç bölü eksi üçten eksi bir çıkar. E hiçbir sayının mutlak değeri negatif bir sayıya eşit olamaz. Çözüm boş küme olur. Evet, geldik yüz seksen dokuza. Mutlak x artı mutlak eksi x artı mutlak iki x eşittir on iki denkleminin çözüm kümesi isteniyor. Şimdi özelliklerimizde yazmıştık gençler. Mutlak a ile mutlak eksi a birbirine neydi? Eşitti. E, mutlak a çarpı b'yi de mutlak a çarpı mutlak b diye ifade edebiliyorduk. Şimdi ben ilkini mutlak x diye yazabilirim. E, ikinci ifade de mutlak x'e eşit değil mi? Onu da öyle yazalım. Şimdi bunu da mutlak iki çarpı mutlak x diye düşünsek, e, ikinin mutlak değeri iki zaten, mutlak x eşittir on iki olur. Şimdi bir tane burada, bir tane burada, iki tane de burada mutlak x var. dört tane mutlak x'in toplamı on iki olursa bir tane mutlak x her tarafı dörde bölersek üç çıkar. E, mutlak x üçe eşitse x ya üçtür veya x eksi üçe eşittir. Öyleyse çözüm kümemizde eksi üç virgül üç olur. Gelelim yüz doksana. üç çarpı mutlak x eksi bir artı beş çarpı mutlak içinde üç eksi üç x eşittir on altı olduğuna göre bu denklemin çözüm kümesindeki elemanların toplamı istenmiş bizden. Şimdi bakın denklemi biraz incelediğimde ben şu ifade ile şu ifadenin birbiriyle ilişkili olduğunu görüyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım bakın. İçerisini üç parantezine alalım. Şimdi üç parantezinde burası ne oldu? bir eksi x eşittir on altı. Şimdi üç tane mutlak x eksi bir artı. E üçü e, bunu ayrı ayrı mutlak içinde yazsak üçün mutlak değeri de üç olduğu için üç kere beş burası on beş olur. Burası da bir eksi x eşittir on altı oldu. Şimdi yine özelliklerimizi bir hatırlayalım. E, mutlak a eksi b ifadesi mutlak b eksi a ifadesine eşitti. Şimdi ben de burada şu kısımları aynı yapabilmek için mutlak bir eksi x yerine mutlak x eksi bir yazacağım. Şimdi mutlak x eksi bir parantezini alalım veya şöyle düşünelim bakın. Burada üç tane mutlak var. Burada on beş tane. E ne oldu o zaman üç ile on beşin toplamından on sekiz tane mutlak x eksi bir eşittir on altı oldu. Şimdi her yeri on sekize bölersek buradan da burası on altı bölü on sekiz çıkar. Şimdi bir sadeleştirsek kaça bölebiliriz? ikiye bölsek burası ne olur? sekiz bölü dokuz olur. Şimdi bundan sonrasında x eksi bir sekiz bölü dokuza eşittir veya x eksi bir neye eşittir diyeceğiz? Eksi sekiz bölü dokuza. Şimdi buradan biri diğer tarafa atarsak sekiz bölü dokuz artı birden bu kısmı sekiz dokuz daha ne yapar? on yedi bölü dokuz buluruz. Burada da x sayısı bir eksi sekiz bölü dokuzdan burası ne çıkar? dokuz eksi sekizden bir bölü dokuz olur. Şimdi bizden bunların toplamını istiyor. on yedi bölü dokuz ile bir bölü dokuzu toplarsak cevap on sekiz bölü dokuzdan iki çıkar. Evet, geldik yüz doksan bire. Mutlak üç x eksi bir artı mutlak iki eksi altı x eşittir on beş olduğuna göre bu denklemin çözüm kümesindeki elemanların toplamı isteniyor bizden. Şimdi diğer örneğimize çok benziyor değil mi? Şimdi şurayı iki parantezine alalım. Ee, burası bir eksi üç x oldu. Eşittir on beş. Şimdi bakın bunlar birbiriyle ilişkili. Evet, demin yaptığımız gibi. Şimdi bunu mutlak iki diye yazsak şu iki diye çıkacak. Bu da mutlak bir eksi üç x olacak. E şimdi yine hatırlayalım o özelliğimizi. Mutlak a eksi b mutlak b eksi a'ya eşitti. Öyleyse ben bunu aynen yazayım. Şunun yerine de mutlak üç x eksi bir yazalım. Evet, şimdi kaç tane var bakın bu mutlaktan? Bir tane burada, iki tane burada. üç tane mutlak üç x eksi bir eşittir on beş oldu. E her yeri üçe bölersek mutlak üç x eksi bir ifadesi on beş bölü üçten beş çıkar. Şimdi bundan sonra üç x eksi bir ya beştir diyeceğiz veya üç x eksi bir eksi beştir. Her ikisinden de bir x'i hesaplayalım. üç x buradan altı, x iki çıkar. Buradan da üç x eksi dört, x de eksi dört bölü üç olur. Çözüm kümemiz iki ve eksi dört bölü üç. Şimdi bunların toplamını istiyor bizden. iki ile eksi dört bölü üçü toplarsak payda eşitlediğimizde üç kere iki altı, eksi dört ne yaptı? iki bölü üç çıktı. Evet, şimdi yüz doksan ikiye bakalım. iki x artı dokuz artı mutlak x eksi üç eşittir sıfır olduğuna göre e, mutlak x artı dokuz değeri isteniyor bizden. Şimdi bakın burada e, mutlak değerin dışında x'li bir ifade var. O yüzden biz bunu şöyle çözmemiz do- daha doğru olur. Şimdi bu mutlak değerin içerisindeki ifadeye bir bakalım. Şimdi onun içini sıfıra eşitleyip kökünü bulsak ne çıkar? üç. Şimdi biz buraya üçe eşit ve üçten büyük sayılar yazarsak pozitif olarak çıkar. Pozitif olur içerisi ama x üçten küçük sayılar olursa bu sefer de içerisi negatif olur. Şimdi biz de bunu şöyle değerlendirelim. X üçe eşit ve üçten büyük olursa, x üçten küçük olursa. Şimdi iki x artı dokuzu yazıyoruz. Şimdi x üçten büyük bir sayı olduğunda içerisi pozitiftir demiştik. O zaman aynen çıkacak. Şimdi buradan bir x sayımızı bulalım. iki x, x daha ne oldu? üç x artı altı eşittir sıfır. Buradan üç x eksi altı, x de eksi iki çıkar. Fakat bizim bu değeri almamız mümkün değil. Niye? Baştan çünkü x üçten eş, üçe eşit ve üçten büyük olursa bu durum vardır dedik. E bu da üçten büyük değil, o zaman çizdim.
Peki x üçten küçük olursa ne olacak? Şimdi iki x artı dokuzu yazdık. üçten küçük değerler verdiğimizde buraya bakın. E, içerisi negatif olur. Bunu da öyleyse eksiyle çarpar çıkartırız. Eksi x artı üç eşittir sıfır olur. Şimdi iki x'ten x çıkarsa x artı dokuz, üç daha kaç yaptı? on iki eşittir sıfır oldu. X de buradan ne çıktı? Eksi on iki. Peki bunu alabiliyor muyuz? Evet, çünkü üçten küçük bir değer. E, bu denklemin çözüm kümesini yazmamız istenseydi eksi on iki diyecektik. Şimdi bizden mutlak x artı dokuzun değeri isteniyor. E burada e, x gördüğümüz yere şeyi yazarsak, ne derler onun adı? Eksi on iki. Eksi on iki artı dokuzdan bunun cevabı mutlak eksi üç. Burası da ne olur gençler? üç çıkar. Evet, gelelim yüz doksan üçe. Mutlak x eksi bir artı iki x eşittir beş. Bu denklemin çözüm kümesi isteniyor. Yine bakın mutlak değeri dışında x'li bir ifade olduğu için. Şimdi mutlak değerin içerisindeki ifadeyi sıfıra eşitleyeceğim. Kökünü bulacağım x bir. Sonra denklemi x bire eşit ve birden büyükken x birden küçükken diye değerlendirmem gerekiyor. Ve biz de öyle çözeceğiz. Bunu ne zaman yapıyoruz? Bu şekilde çözümü mutlak değerin dışında x'li bir ifade olduğunda. Evet, şimdi biz x'e bire eşit ve birden büyük değerler versek içerisi pozitif olur. O zaman aynen çıkar. Şimdi iki x'i de yazalım. Bu denklemi bir çözelim. Şurası üç x oldu. Şimdi eksi biri bu tarafa attık. altı oldu. X buradan iki çıktı. Hemen bakıyorum. Başta yazdığım koşula uygun mu? Evet. O zaman bunu alıyorum. Şimdi x eğer birden küçük olursa birden küçük değerler için x eksi bir negatif olur. Biz de o yüzden eksiyle çarpar çıkartırız. Bu da beşe eşit. Şimdi e, toparlarsak da x sayısı dört çıkar. Fakat dört birden küçük değildir. O yüzden bunu alamıyoruz. Bu denklemin çözüm kümesi sadece iki elemanından oluşuyor. Şimdi gelelim yüz doksan dörde. Mutlak üç x eksi yedi, yedi eksi üç x olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değerini bulmamız istenmiş. Şimdi burada da mutlak değerin dışında x'li bir ifade var ama bakın bunlar birbiriyle çok ilişkili. Biz de bu, bu doğrultuda düşünmeye çalışalım. Şimdi baktığımızda mutlak üç x eksi yedi, yedi eksi üç x diye çıkmış. E peki şimdi şöyle düşünelim. Ne zaman bu böyle çıkar? Yani eksiyle çarpıp çıkartmış, öyle değil mi gençler? Demek ki içerisi negatifmiş. Yani üç x eksi yedi sıfırdan küçükmüş. Peki sıfır olsa olur mu? Onu da bir düşünelim. Ee, hani burası sıfır, e burası da sıfıra eşit olur. O koşulu da sağlar. O zaman buraya eşitlik de yazalım. Şimdi bunu çözersek üç x küçük eşit yedi, x küçük eşit yedi bölü üç olur. E yedi bölü üç de iki virgüllü bir sayı olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri de iki olur.
Evet, yüz doksan beşinci örnekte bakın mutlak dört x eksi on iki dört x eksi on ikiye eşitmiş. X'in alabileceği en küçük iki tam sayı değerinin toplamını istiyor bizden. Yine bakın ifadeler birbiriyle ilişkili olduğu için o şekilde düşünelim. Bakın aynen çıkartmış. Ne zaman aynen çıkartıyoruz biz mutlak değer dışına? İçerisi pozitif olduğunda. Veya mesela bu da sıfır, bu da sıfır olur mu? Olur. O zaman buraya eşitliği de koyabiliriz. Şimdi bunu çözelim. dört x büyük eşit on iki, x büyük eşit üç oldu. Şimdi buradaki en küçük tam sayı değeri bir üç olur, bir de dört olur. Bunların toplamı da yedi çıkar. Evet, geldik yüz doksan altıya. Mutlak x eksi bir çarpı mutlak x artı bir eşittir üç denkleminin çözüm kümesini bulmamız istenmiş. Şimdi bunları ayrı ayrı değerlendirmek yerine şu özelliğimizi kullansak, biz biliyorsunuz mutlak a çarpı b'yi mutlak a çarpı mutlak b diye yazabiliyorduk. Şimdi bunları aynı mutlak içinde yazsak x eksi bir çarpı x artı bir eşittir kaç oldu? üç. E bu da iki kare farkı. Mutlak x kare eksi bir eşittir üç olur. Bu şekilde denklemi çözmemiz çok daha kolaylaşır. Evet, şimdi bu ifade üçe eşitse x kare eksi bir üç de olabilir veya x kare eksi bir eksi üç de olabilir. Şimdi bunu çözersek x kare buradan dört, x ya ikidir ya da eksi ikidir. Şimdi ikinci ifadeye geçtiğimde x kare buradan eksi iki olur. E hiçbir sayı, reel sayının karesi eksi iki değildir. Buradan x sayısı bulamayız. O zaman çözüm kümemiz eksi iki ve ikidir. Evet, şimdi yüz doksan yediye bakalım. Mutlak iki eksi mutlak x eşittir dört. Bu denklemin çözüm kümesi isteniyor. Bakın şimdi burada iç içe iki tane mutlak değer var. Şimdi bunlarda ilk önce dış mutlak değerden düşünmeye başlarız. Yani içerideki ifade sonuç dört olduğuna göre ya dörde eşittir ya da eksi dörde eşittir diye yazarız. Ondan sonra çözeriz. Evet, buradan mutlak x'i bir yalnız bırakalım. Şu tarafa atalım. dördü de diğer tarafa atarsak buradan mutlak x eksi ikiye eşit çıkar. Buradan çözümümüz boş küme. Diğerine baktığımda bakın bunu öbür tarafa atarsak bu da iki artı dört diye geçecek buraya. Mutlak x eşittir altı olur. E mutlak x altı ise x ya altıdır veya eksi altıdır. Öyleyse çözüm kümemizde eksi altı virgül altı olur. Evet, diğer örneğimizde mutlak yine mutlak iki x artı bir eksi bir eşittir beş. Bu denklemin çözüm kümesindeki reel sayıların toplamı isteniyor.
Yine bakın çift mutlak değer var. Şimdi en dıştaki için düşünüyoruz. Bu içerideki ifade beşe de eşit olabilir. Eksi beşe de eşit olabilir. Hemen bu, bu durumu bir yazalım. Mutlak iki x artı bir eksi bir beş de olabilir. Mutlak iki x artı bir eksi bir eksi beş de olabilir. Şimdi ilk önce şu denklemi çözelim. Mutlak iki x artı bir buradan altıya eşit çıkar. Bakın yine iki x artı bir altı da olabilir diyeceğiz. iki x artı bir eksi altı da olabilir. Şimdi iki x buradan beş, x de beş bölü iki çıkar. Diğer denkleme geldiğimizde iki x e, artı biri gönderdim. Eksi yedi oldu. X de buradan eksi yedi bölü iki çıktı. Şimdi öbür ifadeye geçelim. Mutlak iki x artı bir eşittir. Eksi biri diğer tarafa göndersek eksi beş artı birden bunun sonucu eksi dört çıkar. Evet, hiçbir e, mutlak değerin sonucu negatif bir sayı olamaz ve buradan x sayısı bulamayız. Öyleyse çözüm kümemiz eksi yedi bölü ikiye beş bölü iki olur ama bizden bunun nesini istiyormuş? Bakın toplamını. E hemen toplayalım. O da eksi iki bölü ikiden eksi bir çıkar. Evet, geldik yüz doksan dokuza. Mutlak x eksi üç çarpı mutlak x artı üç eşittir yedi. Bu denklemin çözüm kümesi isteniyor. Evet, biraz evvel yaptığımız gibi çözelim. İkisini de aynı mutlak altında toparlayalım. X eksi üç çarpı x artı üç mutlak içinde eşittir yedi. E bu iki kare farkı toparlarsak x kare eksi dokuz olur. Şimdi bu ifade yediye eşitse x kare eksi dokuz yediye de eşit olabilir. X kare eksi dokuz eksi yediye de eşit olabilir. Evet, şimdi çözelim her birini de. E, eksi dokuzu buraya gönderdik. yedi dokuz daha on altı oldu. X buradan ya dörttür ya da eksi dört. Diğerine bakalım. X kare dokuz eksi yediden iki olur. X de buradan ya kök ikidir ya da eksi kök ikidir. Ve dört sayı da bizim denklemimizi sağlar. Yazalım onları da. Eksi dört, eksi kök iki, artı kök iki ve dört çözüm kümemiz olur. Evet, geldik iki yüzüncü soruya. Mutlak x eksi iki eşittir mutlak x artı bir denkleminin çözüm kümesi istenmiş. Şimdi ben burada size küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Ondan sonra denklemimizi çözelim. Şimdi diyelim ki mutlak a eşittir mutlak b şeklinde bir ifade olsa bizim karşımızda. Şimdi e, nasıl olabilir? Şimdi a da pozitif, b de pozitif olsa ikisi de hani e, aynen çıkar. A eşittir b olur. Şöyle yazsak mı ki A da pozitif, B de pozitif. E peki A pozitif, B negatif olsa bu A diye çıkar. Bu nasıl çıkar? Eksi B diye. E ya A negatif, B pozitif olursa bu sefer burası eksi A diye çıkacak, burası B olacak. Peki her ikisi de negatif olursa sayılarımızın bu sefer de eksi A eşittir eksi B olacak. E şimdi ben Gençler bakın şu ifadeyle şu ifade aynı değil mi? Hani her tarafı eksiyle çarpsam a eşittir b olur. E bununla da bu birbirinin aynısı. E o zaman bu tarz denklemleri bu kadar uzatmasak, direkt şöyle yapsak olmaz mı? Bakın şöyle bir not diyelim. Şimdi birini sabit tutsak bu a b'ye de eşit olabilir veya a sayısı eksi b'ye de eşit olabilir deyip çözersek bizim burada biraz evvel incelediğimiz dört durumu da hani gerçekleştirmiş oluruz. O zaman ifadelerin her iki tarafı da mutlak değer içerisindeyse, hani dışarıda başka herhangi bir sayı yoksa biz buradan x eksi iki bir x artı bire eşittir veya x eksi iki, hani bunu eksiyle çarpalım, eksi x eksi bire eşittir diyebiliriz. Şimdi ilk ifadede x'ler gider, eksi iki eşittir bir olur. Buradan boş küme çıkar. Diğer ifadeye geçelim. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa toplarsak x de buradan bir bölü iki çıkar. Denklemimizin çözüm kümesi de bir bölü iki olur. Evet, şimdi diğer örneğimize geçelim. Mutlak x kare eksi dokuz artı mutlak x artı üç eşittir sıfır denklemin çözüm kümesini bulmamız istenmiş. Şimdi şöyle düşünelim, hani bu tarz denklemleri de daha önce sizinle çözmüştük. Şimdi mutlak değerlerin sonuçları daima pozitif. E bu ikisinin toplamının sonuçta sıfır olması mümkün değil. O zaman hani bunların sıfır olması gerekiyor. E biz şimdi buradan x kare eksi dokuzu sıfıra eşitlersek x kare dokuz, x ya üç ya da eksi üç çıkar. Şimdi diğer ifadeye bakıp eşitlersek x de buradan eksi üç çıkar. E şimdi x her yerde aynı x. O zaman ikisinden de ortak çıkan x sayısını alacağım. Çözüm kümesi öyleyse ne olacak? Eksi üç. Evet, şimdi mutlak değerin en zahmetli sorularına geldik. Denklem sorularına. Şimdi mutlak x eksi dört artı mutlak x eşittir sekiz. Bu denklemin çözüm kümesini bulmamız isteniyor. Şimdi e, burada gençler bakın bu pozitif de olabilir, negatif de. E bu da öyle pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Bizim her durumu incelememiz gerekiyor. Şimdi şöyle yapsak. Bu ifadenin içerisini sıfıra eşitlesek bunun kökünü çıkar karşımıza dört. Şimdi diğer ifadeyi sıfıra eşitlersek bunun kökü de ne olur? sıfır olur. Şimdi şöyle bir sayı doğrusu çizsek. Şimdi şurası sıfır, burası dört olsa. Şimdi biz sıfırdan küçükken, bir x'ler sıfır ile dört arasındayken, bir de x'ler dörtten büyükken incelesek e, tüm durumları değerlendirmiş oluruz, denklemimizi de çözmüş oluruz. Evet, şimdi x'ler sıfırdan küçükken diye bakıyoruz. Şimdi x'ler sıfırdan küçükken Şimdi bunların içi negatif mi pozitif mi onu belirleyeceğiz. E, ilk ifade negatif olur değil mi? O yüzden eksiyle çarpar çıkartırız. İkinci ifade de negatif olur. Onu da eksiyle çarpıp çıkarttık. sekizi eşitleyip burayı bir çözelim. Eksi iki x buradan dört olur. X'te ne çıkar? Eksi iki. Hemen bakıyorum. Sıfırdan küçük mü bu ifade? Evet. Öyleyse alıyoruz. Şimdi x'ler sıfır ile dört aralığında olduğunda. Şimdi ilk ifademiz e, negatif olur. Onu eksiyle çarpıp çıkartıyoruz değil mi? İkinci ifademiz pozitiftir bu aralıkta. Onu aynen çıkartıyoruz. E buradan x'ler gidiyor. dört eşittir sekiz çıkıyor. Böyle bir şey olmaz. Çözüm yok. Şimdi ya x'ler dörtten büyükse bunun içerisi pozitiftir. Diğer ifade de pozitiftir. Buradan da iki x on iki, x de altı çıkar. Hemen istediğimiz aralığın içinde mi? Hani işlem yaptığımız. Evet, o zaman x altıyı da alıyoruz. Çözüm kümemiz de eksi iki ile altı olacak. Mesela hani bu aralığın içinde olmasaydı biz bu sayıyı çözüm kümemize alamayacaktık. Evet, şimdi buna benzer bir örneğimiz daha var. Mutlak x eksi iki artı mutlak x artı altı eşittir on. Bu denklemin çözüm kümesi isteniyor. Hemen mutlak değer içerisindeki ifadeleri sıfıra eşitleyip köklerimizi bir bulalım. X artı altıyı sıfıra eşitlesek x'te ne çıkacak buradan? Eksi altı. Şimdi yine sayı doğrumuzu çiziyoruz. Bunları küçükten büyüğe dizelim. Eksi altı ve şurada da iki olsun. Şimdi nasıl diyoruz? Buraya x'leri değerlendirdiğimiz için x'ler eksi altıdan küçükken. Şimdi yine işaret belirleyip ona göre çıkaracağız. Şimdi ilk ifadenin işareti ne olur? Negatif. İkinci eksiyle çarpıp çıkarttık. İkinci ifadenin işareti de negatif olur. Onu da eksiyle çarpıp çıkarttık. Onu eşitleyelim. Şimdi buradan eksi iki x eksi dört on çıkar. Eksi iki x on dört, x de eksi yedi çıkar. Şimdi eksi yedi eksi altıdan küçük müdür? Evet, o zaman alıyoruz. Şimdi x'ler eksi altı ile iki arasında olursa. Şimdi ilk ifademiz ne çıkacak? Negatif değil mi? Eksiyle çarpıp çıkartıyoruz. Eksi x artı iki. Şimdi ikinci ifademiz ne olacak peki? Pozitif. Onu da aynen çıkartıyoruz. Eşittir on oldu. E buradan x'ler gitti. altı, iki daha sekiz eşittir on. E çözüm yok. Şimdi x'ler ikiden büyükken bu ifade de pozitif, diğer ifade de pozitif oldu. Biz de aynen çıkarttık. iki x artı dört on, iki x altı, x'te ne çıktı? üç. Yine hemen bakıyoruz. Bakın işlem yaptığımız aralıkta mı üç? Evet, bunu da alıyoruz. Çözüm kümemizde eksi yedi ve üç olacak. Evet gençler, denklemleri bitirdik. Eşitsizlikleri de bir dahaki videoda e, işleyeceğiz. İyi günler.